Merhaba arkadaşlar, Mavi Benek YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bulut ve gökkuşağı yapacağız. Çok güzel bir etkinlik olacak. Öncelikle malzemelerimi söylemek istiyorum. Şöyle renkli el işi kağıtları ya da renkli A dört kağıtları da olur. Ben A dört kağıdı kullanacağım. Şöyle beyaz bir A dört kağıdı, yapıştırıcı lazım, makas lazım, bir de kalem lazım göz falan çizmek için. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Şu şekilde kağıtlarımı şu tarafa alayım. Şöyle önce bir bulut resmi çiziyoruz. Şu şekilde. Şöyle bir bulut çizin. Yapımı çok basit zaten. Hepiniz yapabilirsiniz. Şöyle çizdiğim bulut resmini kesiyorum. Şöyle bulutumuzu kestik. Şimdi bulutumuza göz, ağız ve burun çizeceğiz. Şöyle sevimli bir bulut olacak. Şöyle iki tane göz çizdim. Şu şekilde. Şöyle kaşlarını da yapalım. Şöyle. Şöyle bir burun ve kırmızı kalemimle bir tane ağız yapıyorum. Şöyle sevimli bir bulut oldu. Hatta gözlerini de mavi yapalım. Böyle bulutumuz oldu. Şimdi gökkuşağı kısmına geçeceğiz. Benim burada renkli kağıtlarım vardı. Az önce göstermiştim size. Hepsinden birer parça kessek yeterli olur. Şunlar benim zaten kesik parçalarım. Önce şunlardan birer parça alacağım. Bu şekilde. Önce bundan keselim. Şu kenarından hemen şöyle bir tane kesiyorum. Bu biraz daha kısa olacak diğeri çünkü az kalmış. O yüzden şöyle buradan uzunca bir parça kesiyorum.
Şöyle şu kadar yeterli olur sanırım. Şimdi diğer renklerimi de aldım. Diğer renklerimi de şöyle hiç ayırmadan tek parça olarak keseceğim. Siz de böyle üst üste koyup kesebilirsiniz. Daha kolay olur ve aynı anda eşit parçalar elde etmiş olursunuz. Bu şekilde renkleri de öğreniyor çocuklar. Hani bende kırmızı falan yoktu. Ana renkler yoktu çok fazla. Bunlar biraz daha böyle ara renkler gibi oldu ama sizde varsa siz onları kullanabilirsiniz. Ya da bu renkler varsa bunları kullanın. Hani bu renkleri de öğrenir o arada. Şöyle. Şimdi uhumu alıyorum. Şu şekilde bu tarafa doğru, yani alt kısmına, şu ağız kısmına ters çevirdim bu arada bulut resmimi. Şöyle şu şekilde ağız kısmı alta gelecek şekilde uhumu şöyle sürdüm. Şöyle bunları yapıştırıyorum şimdi. Şöyle yapıştırıyorum. Şöyle. Eminim siz de yaparken çok eğleneceksiniz. Güzel etkinlikler, yani çocuğunuzla vakit geçirirken eğlenmiş olacaksınız. Bakın o kadar güzel bir gökkuşağı ve bulut oldu ki çocuğunuz buna bayılacak. Hatta çocuklar buna bayılacaksınız. Mutlaka yapın. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer yapmamı istediğiniz başka etkinlikler varsa onları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.